İbrik gibi yani. Ama o ibrikte 25. sözün tabiriyle deniz gözüküyor. O denizde biz de varız. O ayetler bize de hitap ediyor. Bu formatta bakacağız yani. Bu yemek tarifi değil. Bu böyle bir makine yapımı değil. Zihin dünyamızda yoğurmak yani. Zihin dünyamızda etkilenmek, zihin dünyamızda onların feyizlerinden kendi kabımıza alabilmek. Sonra zaten kendi yaşantımıza göre o tesir ediyor. Ne iş yapıyorsak, hangi yaştaysak, hangi ülkede, vilayetlerde yaşıyorsak, nasıl bir çevremiz varsa kendimize göre Kur'an'dan artık bir mana almış oluyoruz. Kur'an'dan bir istifademiz olmuş oluyor. O hastalık 25. lema açısından, Hastalar Risalesi o gibi binlerce bahis var. Oradan baktığında ne oluyor? O hastalıklar bir çeşme gibi. Atlayabiliyorsun. Evet, herkese merhabalar, selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Zülkarneyn Aleyhisselam'ın maceralarını, özellikle de batıya seyahatini düşüneceğiz, tefekkür edeceğiz, okuyacağız. 16. lemadan, hatime bahsinden. Aslında burada genel bir konumuz da var. Sadece bunun bir numunesi olarak Zülkarneyn hakkında ayet okuyacağız. Peygamber kıssalarının, Kur'an'da geçen Yusuf Aleyhisselam'ın, Eyüp Aleyhisselam'ın, Yunus Aleyhisselam'ın bütün bu kıssalarının çok hikmetleri, her zaman, herkese, her vakit çok ehemmiyetli bir dersi hikmet olarak Risale-i Nur'da çok ehemmiyetli bir yer almış. Bunlardan bir tanesi de Zülkarneyn'in batıya seyahati noktasındaki ayetin manalarını okuyacağız. Evet, bu kıssalar Kur'an'da geçen her şeyde olduğu gibi bu kıssalarda da tüm zamanlara ve tüm asırlara hitap eden, bakan yönleri var. Evet, burada seyahat menarı, seyahat formülü var. Nasıl herkese bakıyor, nasıl her insanın her zamanki ahvaline bir ışık tutuyor. O manada 16 lemada çok işaretler ve onları irdeleyeceğiz, onları anlamaya çalışacağız. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnına girmesi malum birinci lemada her insana bakan, her zamana hitap eden bir yönü var. İşte balık nefsimize, bizi mahvetmeye çalışan, şeytanın telkinatıyla Kur'an'ın yolundan ayırmaya çalışan nefsimize, gece istikbalimize, geleceğimize, onun denizi, dalgalar içerisindeki denizi bizim şu dünyamıza çok daha korkulu gibi böyle eşleştirmeler. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı, onun zuhrevi, zahirdeki hastalıklarına mukabil bizlerin ruhi, kalbi, manevi hastalıkları iç dışa, dış içe bir çevrilsek Hazreti Eyüp'ten daha ziyade hastalıklı ve yaralı görüneceğiz manasını. Bakın bu bir formül aslında. Değil mi Bedri abi? Bu bütün Kur'an'daki peygamber kıssatına bakmaktaki Bir formül. Burada da öyle bakmaya çalışacağız şimdi. Tabii direkt her şey teker teker Risale-i Nur'da geçmiyor ama çok güzel manaların işaretlerini görüyoruz. Bugünkü sohbetimizde Bedri hocamız var, Emre kardeşimiz var, Emirhan kardeşimiz var. Bunlarla beraber Zülkarneyn Aleyhisselam'ın arkasından gidelim. Aslında ana temamız da şu. Daha önceki o tanıtım videomuzda da bunu bahsettik. Yani biz bu hakikatları, bu dersleri, bu manaları yaşamak için meşgul oluyoruz. Günlük hayatımıza, hayatımızda başımıza gelenlere, bizim davranışlarımıza ışık tutması için bu hakikatlarla uğraşıyoruz, anlamaya çalışıyoruz, okuyoruz. Kur'an'ı okuyoruz ama yaşamak için, hayatımıza ışık tutması için, zihnimize, fikrimize bir telkin sağlayabilmesi için meşguliyetimiz olmalı. Ana temamız, ana amacımız bu. Onu zaten bir önceki videomuzu tekrar dinleyenler bakabilirler. Bir daha tekrar dinlemek çok güzel olur. Dinlememiş arkadaşlar tavsiye ederiz. Onu nerede buluyorlar? Şöyle bir yerde mi oluyor abi? Değil mi? O videoyu da tavsiye ediyoruz. Şimdi bakalım Seddi Zülkarneyn nerededir diye bir mesele var. Malumunuz 16. lemada. Tabii daha sonra yine bakarız. Yunus Aleyhisselam'ın kıssasıyla alakalı da bir ders yaparız. Eyüp Aleyhisselam zaten daha uzun. Musa Aleyhisselam'ın kıssası var değil mi? Kur'an'da çok geçiyor. Neden? Koskoca sureye de Bakara denmiş mesela. 20. söz zaten bu konuda en önde gelen eserimiz. Orada da yine hemen uygulamaya geçiyor Üstad Hazretleri. 20. söz hemen bizim tatbikat feçemize baktırıyor. Mesela İbrahim Aleyhisselam ateşe atılıp yanmaması ve elbisesinin de yanmamasını ifade ediyor. İleride yanmayan elbiseler bulunacak. Çok güzel bir şey. Bu formattadır 20. söz. Süleyman Aleyhisselam'ın 2 aylık bir mesafeyi bir günde kat etmesi. İleride havada insanlığa yol açık olduğunu, havada insanlar seyahat edeceklerini işaret ediyor. Ve hakeza Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın tıp noktasındaki mucizeleri çok önemli. Daha sonra nasıl bitiriyor? Hep bize bakan yönüyle. Biz de ara ara kalbimizi, kafamızı kaldırıp Rabbimizi fenler mirsadıyla, fenler büyüteciyle Rabbimizin esmalarını. Çünkü bu kainattan maksadı âlâ tezahür rububiyeti karşı ubudiyeti külliye insaniyedir. Yani insanın kainatta gördüğü haşmet, haşyet, azamet ve kibriya karşısında ubudiyete muvaffak olması. Fenleri de, maddi meşguliyetleri de buna vesile. Bakın bu bir peygamber kıssatı içerisinde anlatılıyor. Halbuki zahiren mealine baksak hadise bilmem kaç bin sene önce olmuş, kaç kişi içerisinde olmuş. Hani bir ibrik gibi yani. Ama o ibrikte 25. sözün tabiriyle deniz gözüküyor. O denizde biz de varız. O ayetler bize de hitap ediyor. Bu formatta bakacağız yani. Bununla alakalı çok var. İşte Musa Aleyhisselam en önemlisi. Koskoca en başta gelen sureye de Bakara ismi verilmesinin de manası. Oradaki Bakara bir formül. Allah'ın gayrındaki, Allah inanışının zıttındaki bütün batılların kesilmesidir. İneği kesiyor ve kestiriyor. Ve 6 kez geçiyor. Neden bu kadar çok ehemmiyetle ve o kadar en baştaki sureye o isim veriliyor? Çünkü ruhumuzda inekler çok.
İtikat dünyamızda, zihin dünyamızda Allah'ın gayrındaki batıl itikatlar çok. Bunları kesmemiz lazım. Bakara tabiri, inek tabiri Allah'ın gayrındaki bütün batıl itikatların nübüvvet kılıncıyla, hakikat kılıncıyla kesilip atılması, ondan kurtulması. Tevhid-i hakikiye ulaşmak anlamına geliyor Bakara'yı kesmek. Hakiki ubudiyet manasına ulaşmaktır ki o kadar ehemmiyetle bahsediliyor. İşte burada seyahat. Yani seyahat da bir menardır, bir formüldür. Zülkarneyn kelimesi dikkat ederseniz değil mi? İskender kelimesiyle aynı manaya geldiği malum. Yani bir ismi de buymuş demek ki. Yoksa bu Makedonyalı İskender değil diyor zaten burada. Okumalarını tavsiye ediyoruz arkadaşlarımızı direkt 16 lemanın tamamını hatimesi de böyle bahislerle dolu. O Makedonyalı son milattan önce yüzlü yıllarında yaşamış İskender değil. Onların Büyük İskender dedikleri. Onun da başarıları olmuş olabilir. Onun da çok büyük doğudan batıya seyahatleri. Zaten böyle bu tarz insanlar gelmiş tarihte. Ama bu Kur'an'da geçen İskender dediğimiz çok daha eski. İbrahim Aleyhisselam zamanında diye müttefik bir mana var. Ondan ders almış veya onun zamanında bir peygamberden ders almış. Bunlar çok zor şeyler. Böyle tayini, net tayini o zaman da söylemesi çok zor. Hep tabii müfessirlerin anlatımları var, araştırmaları var, müttefik olduğu manalar var. Ama biz oralardan bakabiliriz ama çok önemli değil.
Cenab-ı Hakk'ın ilmi ezeli sirri ifade etmesi. Yani bak binlerce yıl önce olmuş bir olayı ve oradan almamız gereken yani istifademize çok net söylüyor. Yani ben aynı şeyi ben de yaşıyorum.
Tabii ben şimdi camiye gittiğimde herhangi bir şey bahsedildiğinde Peygamber Aleyhisselam'la alakalı bir hatıra çok istifade ediyorum yani. Hep bu format dinliyorum ya, alışmışım artık yani. Ne duysam bir peygamber kıssası, bir evliya menkıbesi hep ikinci lema, birinci lema, işte bu kıssalar 20. söz formatına dinleyip hakikaten istifademiz çok fazla oluyor. Çünkü kendimize tatbik etmiyorsak, hayatımıza bir ders çıkarmıyorsak, yaşantımıza bir yön vermiyorsa gerçekten bilgiler zamanla çok ehemmiyetini, tesirini bize veremiyorlar yani. Bilgi seviyesine kalıyor. Mühim olan bunları zihin dünya, hani amel etmek manası demiyorum sadece. Hani bir şey öğrendik şey yapalım değil. Bu yemek tarifi değil. Bu böyle bir makine yapımı değil. Zihin dünyamızda yoğurmak yani. Zihin dünyamızda etkilenmek, zihin dünyamızda onların feyizlerinden kendi kabımıza alabilmek. Sonra zaten kendi yaşantımıza göre o tesir ediyor. Ne iş yapıyorsak, hangi yaştaysak, hangi ülkede, vilayetlerde yaşıyorsak, nasıl bir çevremiz varsa kendimize göre Kur'an'dan artık bir mana almış oluyoruz. Kur'an'dan bir istifademiz olmuş oluyor. Evet, bu mukaddemeden sonra başlayalım değil mi? Zülkarneyn Aleyhisselam'ın, Aleyhisselam diyoruz çünkü peygamber olduğu, olmadığı artık tartışılır. O konular çok önemli değil. Literatür meselesi çok önemli değil ama dilimize alışmış Aleyhisselam diyoruz ve peygamber olduğu noktasına ittifaklar var. İttifak olmayan müfessirler var. Çok mühim bir mesele değil bizim için. Şimdi ne olacak? Bu hadise Kehf suresinde alınmış. Çünkü bir sual vesilesi. Daha doğrusu peygamberimizi test ediyorlar müşrikler. Yahudilerin akıl alıp İşte bizim de böyle sizin gibi bir peygamber iddia eden birisi var. Sizin Musa Aleyhisselam'ımız gibi bizde de böyle birisi çıktı falan filan deyince Yahudiler diyorlar ki ona soru sorun. Alacağınız cevaplardan anlarsınız diyorlar. Mesela ne soralım? Bu üç tane soruyu sorun diyorlar. Ashab-ı Kehf'i soruyorlar. Sorun diyorlar yani Peygamber Aleyhisselam'a. O çok meşhur olmuş. Dirilişleri zaten yakın bir tarih nispeten. İkinci dirilişleri Ashab-ı Kehf'in. Zaten Kehf suresi. Sonra Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam'ın seyahatini sorun diyorlar. Aralarında geçen o macerayı sorun diyorlar. Detaylı kimse bilmiyor zaten. Veya işte hurafata dönmüş. Bir de işte bunu sorun diyorlar. Zülkarneyn'i sorun. Bunları bir peygamberden başkası bilemez zaten. Peygamber Aleyhisselam da <laughs> hepsini biliyor. Vahiy gelmesini bekliyor. Biraz herhalde bir iki hafta geçiyor. Hemen de gelmiyor. Hatta işte müşrikler ne oldu? Niye cevap veremedin? Ne oldu? Unuttu mu senin Rabbin seni falan diye de ilişiyorlar Resulullah haşa. Ama ayet gelmeye başlıyor artık. Ashab-ı Kehf'le başlıyor. İşte bu seyahat başlıyor ve güneşin battığı yere doğru başlıyor. Batıya doğru Afrika kıtasından en son artık noktaya, o zaman Amerika tabii keşfedilmişti. Amerika diye bir şey yok yani. Mümkün de değil zaten Amerika diye bir olay. Afrika'nın en batı Cebel Tarık Boğazı'nın oralar artık. Tabii bu şurasıdır burasıdır diyebilmez. Fas'ın bir yeri yani bu belli ki. Çünkü Atlas Okyanusu'nda güneşin battığını görecek. Ayet aynen böyle diyor. Bu şöyle müttefik bir mana bu. Fi ayni hamiye tabiriyle bir havuz, bir bataklık manasına gelen güneşin orada battığını görmesi meselesi büyük bir ittifakla Atlas Okyanusu olarak biliniyor. Şuradan bir başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Üslub Arabiye üzerine ve zahir nazara göre umumun anlayacağı bir tarzı ifade ettiği için çok defa teşbih ve temsil surete beyan ediyor. Yani böyle benzetmelerle. Kur'an'ın zaten bu başlı başına bir konusu teşbihat. Halkın anlayabileceği çok böyle latif, güzel benzetmelerle, hani bize kullanırız ya tutumlu olmak manasında, elindeki her şeyi böyle boşa harcama manasında, sakla zamanı gelir zamanı deyiveririz. Maksadımızdan bir cümleyle ifade etmiş oluruz yani. Durubu emsal denilen bu teşbihat buna da alakalı. Bunlar da Kur'an'da hikmetlerle alakalı. İleride dersler yaparız. Burada o var. Çeşme tabiri. Yani Zülkarneyn bu şeyi görmüş. Güneşin bir çeşmede, çeşme havzasında, bataklıkta, hararetli bir yaz zamanına denk geliyor. Zaten Afrika kıtası da gittiği yer. Veya volkanlı taş ve toprak bu manalara geliyormuş yani. Volkanlı taş ve toprak ve maden sularını karıştırarak fışkıran bir dağın başında veya ya denizin çamurlu, hararetli bir zamanı gibi bir görüntü içerisinde güneşin battığını, batıya gittiğini ifade etmesi o işte. Güneşin battığı yere doğru gidiyor. Ateşli gözünde semavatın gözü olan güneşin gizlendiğini görmüş. Evet, Kur'an-ı Hakim'in mucizane belagat ifadesi bu cümle ile çok mesaili ders veriyor. Belagat.
Kur'an'ın bir belagatı noktasında bu 25. sözde zaten çok geniş ele alınmış. Burada dehşetli bir mucize var. Her insanın, her şairin, her böyle hatip insanın belagatı vardır. Öyle bir konuşur ki yani 10 saatlik meseleyi 5 dakikada anlatır. Öyle bir yerde öyle bir şey söyler ki herkes heyecana gelir. Bu her insanda da vardır ama Kur'an'da bu böyle milyonlar, asırlar, devirler, tabakatı beşer herkesi hareketlendiriyor. Şimdi Türkiye'den bir şairin sözünü İspanya'ya götürsen milleti hareketlendirir mi? Coşturur mu? Anlamaz ki yani. Belki hiç ehemmiyet de vermezler oraya, değil mi? Fransa'dan bir şairin sözü belki burada çok makbul olmayabilir, çok kimseyi elektriklendirmeyebilir ama Kur'an bir serdi kelam ediyor, bir belagat ortaya koyuyor, asırları ve bütün zaman ve mekanları coşturuyor. Ama nasıl? İşte burada onu anlayacağız aslında. Aslında biz şu an 25. sözü, o belagat-ı Kur'aniyenin camiyeti konusu var ya, 5 nokta ele alınıyor. İşte onun içerisindeyiz aslında. Bunu oraya gidebilir, oradan buraya gidebilir. Zaten bunu hep yapıyoruz zaten okuduğumuz zamanlar, değil mi? İşte Zülkarneyn'in Mağrip tarafına seyahati, şiddet hararet zamanı ve bataklık tarafına ve güneşin grup avanına ve volkanlı bir dağın fışkırması vaktine tesadüf ettiğini beyan etmekle böyle bir zamana denk gelmiş. Orduysa gidiyor tabii, tek başına gitmiyor yani. Bu komutan. Bu Zülkarneyn manasında şu da var. Bir menar, yine bir formül. Hem Allah dostu hem de hakim, sultan. Böyle nadir değil mi böyle durumlar? İşte bu onlardan birisi. Süleyman Aleyhisselam gibi yani. Davud Aleyhisselam gibi. Birçok peygamber, İsa Aleyhisselam böyle değil. İbrahim Aleyhisselam çoğu zaman böyle değil, değil mi? Birçok hayatında. Nuh Aleyhisselam ne kadar zorlanıyor. Bunu manaya yerleştiremiyor bir türlü ve çok zorlanıyor gerçekten. Ama hem sultan hem de çok büyük bir salih komutan, imanlı hakim olan peygamberler de var. İşte Zülkarneyn bunlardan bir tanesi. Böyle insanlar da olabiliyor yani. Güç, kuvvet, dünya makamı elbette aldatır, kandırır, sarhoş eder. Bu daha çok ama hakikatli insanlarda tarihte çok gelmiş. İşte Zülkarneyn aslında bunu temsil ediyor. Allah'ın inayetiyle, Allah'ın dünyadaki verdiği hakimiyetle, Allah'ın emirlerine uymak cem olabiliyor. Dünya saltanatıyla ahiretin saltanatı birleşebiliyor. Yusuf Aleyhisselam'ın aba ve ecdadına da bu mana ifade eden ayet var değil mi? 25. sözde. İşte bu zat da böyle ordusuyla o kadar geriye gidiyor ve hep gittiği yerlerde halkı, orada yaşayan insanlar varmış hep gittiği, öyle gide gide halkla görüşe görüşe her gittiği yerde hidayete erdiriyor insanları. Kuzey Afrika'da özellikle. Hatta bir tanesi karşı çıkıyor falan, onlar savaşıyor. Mağlup olunca o kavim, onlar inanıyorlar. Akılları başına geliyor. Böyle kıssalar anlatılır ve muvaffak oluyor. Afrika'nın tamam istilası gibi çok ibretli mesele şer. Bütün Afrika'yı gezmiş oluyor. Fas'ın da en batısından o ayetteki hatta diye işte oraya kadar gidiyor.
Ve işte seyahat hakikati, Allah için bir yerden bir yere gitme hakikati Kur'an'da bu surette geçiyor. Ve güneşin battığı yere seyahati. Değil mi? Cenab-ı Hak mesela Peygamberimiz de bir yerden bir yere seyahat ediyor. Hem de en zor zamanında. İslamiyet güneşinin doğmaya çalışıp da ne kadar zorlandığı bu dönemde Cenab-ı Hak onu bir yerden bir yere seyahat ettiriyor ve orada muvaffak oluyor. İslamiyet güneşi doğuyor. Batmıyor yani. Hak din güneşi batacak gibiyken, o fetret karanlığındayken, battığı zamandayken güneş doğuyor. Bizim de seyahatlerimiz tayinler oluyor. Arkadaşlarımız hiç istemedikleri halde bir yerden bir yere tayin olmak zorunda kalan insanlar oluyor. Hiç istenilmeyen noktalarda yer değişiklikleri oluyor. Bunlara böyle bakabiliriz. Cenab-ı Hak bizi sevk ediyor. Bizim irademiz dışında ve irademiz de olsa olmasa da Allah bizi bir yere doğru sevk ediyor. Ve güneşin batmadığını anlayabiliriz. Yani mesela bir üniversitede bir arkadaşımız üniversiteyi kazanıyor, bir yere gidiyor. İşte aynı işte mesela Urfa'dan Mersin'e, Diyarbakır'dan Mersin'e, mesela Van'dan Mersin'e güneşin battığı yere gelen seyahat eden arkadaşlarımız var. Ve üniversitelerde güneş batmış gözüküyor değil mi? Tam böyle volkanlı, alevli, dağ, taş, buhar, çamurlu bir yer üniversite kampüsleri. Ve takva güneşi. Gençlerde İslamiyet ve ibadet, ahlaki yaşam güneşi batmış gibi gözüken yerlerde Allah oralara ehli kemal insanları sevk ediyor, ziyaret ettiriyor, oralarda çalıştırıyor. Bu Zülkarneyn'in güneşin battığı yere seyahati biz ne diyeceğiz? İslamiyet güneş gibidir, üflemekle sönmez. Gündüz gibidir, göz yummakla gece olmaz. Yani üniversite kampüslerinde takva güneşi batmadı. Allah'ın emirlerine ve Kur'an'ın çizdiği tarzı hayat batmadı. Ne yapıyor? Öyle bir seyahatle Cenab-ı Hak hala o manayı devam ettiriyor. Yani Eyüp vari olmak çok geçer ya, Yunus vari olmak, İbrahim vari olmak. Bunları hep okuyacağız. Birinci lema, ikinci lema. İşte burada Zülkarneyn vari olmak yani. Ve hayatımıza çok zor şartlarda olsak da, yani bulunduğumuz mevki, şartlar, durumlar ne olursa olsun İslami hayatın oralarda yaşayabileceğimizi, oralarda güçlenebileceğini göstermemiz lazım. Zaten burada şöyle devam ediyor. Malumdur ki görünen hareket-i şems zahiridir ve küre-i arzın mahfi hareketine delildir. Onu haber veriyor. Hakikate batmıyor. Hakikate grup muat değildir. Hem çeşme teşbihtir. Uzaktan büyük bir deniz küçük bir havuz gibi görünür. Koskoca Atlas Okyanusu, Arabi ifadeyle Bahri Muhit-i Garbi bir çeşme tabiri diyor. Koskoca Atlas Okyanusu'na bir çeşme tabiri. Zülkarneyn'in çok uzaktan bakıp da öyle gördüğü için değil. Kur'an her şeye her şeyden daha yakındır. Kelam-ı ilahi her şeyi kaplar.
Uzaktan gördüğü için Galatı His nevinden Zülkarneyn çeşme gibi gördü. Onun için çeşme diyor, ayet değil sadece. Semavi gözlere öyle görünür diyor, değil mi? Çünkü Kur'an kainat kitabı. Mesela bırak kainatı, güneş sistemi için nedir Atlas Okyanusu? Güneş sistemi bir böyle bir bahçe ise, bir bahçe olarak düşünün güneş sistemini. Atlas Okyanusu nedir onun yanında? Su birikintisidir yani. Dünya için bile belli bir kısım sadece. Değil mi? Semavi gözlere öyle görünür. Bakın burada çok ehemmiyetli bir menar var, formül var. Atlas Okyanusu, kıyısına gitsen, fiziksel olarak yanında dursan, şöyle bir baksan, aşılır geçilir mi? Uçsuz bucaksız ve büyük bir dalgaları nasıl aşacağız? Nasıl geçeceğiz? Bakın burada öyle bir mana var ki o okyanusu bir çeşme tabir ediyor Kur'an. Semavi gözle de öyle görünür. Hemen bir işte kendi hayatımıza uyarlasak. Hastalıklar. İnsanın canına yapışan, hepimiz hastalık geçirdik. Bütün dünya birden geçirdi değil mi? 200 sene önce. Ne kadar ağır şartlarda hastalar var. Altıda bir hastadır diyor. Hastalık maddi, dünyevi, böyle sırf dünyaya cismani bir hayat geçirmek için maddi bir, yani okyanusun dibinden yani, yerin dibinden, sıfır noktasından bakarsan rakıma, oradan bakarsak ne gözükür hastalık? Okyanus gibi. Hadi aş. Çok duyuyoruz psikolojisi bozuldu, işi gücü geri kaldı, şöyle oldu, böyle oldu, bir daha toparlayamadı. Hastalık sonrası psikiyatri tedaviler falan var yani. Musibet yani. Her türlü musibet olabilir tabii de. Peki mesela sadece hastalık özelinde 25. lema olan Hastalar Risalesi semasından baktığında Kur'an'ın nazarı Atlas Okyanusu'na diyor mu çeşme? O hastalık 25. lema açısından Hastalar Risalesi o gibi binlerce bahis var. Oradan baktığında ne oluyor? O hastalıklar bir çeşme gibi. Atlayabiliyorsun. Yani koskoca Atlas Okyanusu'na Kur'an çeşme bize öyle bir ibretlik bir ders ki. Şu tabir beni çok etkilemişti ilk okuduğumda. Semavi gözlere öyle görünür. İşte semavi bir gözle. Çok arzi, çok maddi, dinsiz felsefi yerden, okyanusun rakım sıfırdan bakıyoruz. Daire gibi dalgalar içerisinde hayatımız. Ekonomik problemler, içtimai meseleler, ailesel sıkıntılar, hepsi teke tek de gelmiyor yani. Hepsi birden gelen. Üstad <laughs> diyor ya, musibetin nameleri musikinin nameleri gibi gelmeye başlıyordu yani. Musiki nasıl böyle bir oradan çalar, bir oradan çalar, bir orkestra gibi. Yani bu eserlerde tabiri caizse kanla yazılmış yani. Evet. Köşkte, Osmanlı sarayına yazılmış değil yani. Bunları ileride anlatırız. Yani Risale-i Nur eşittir musibetin çözümü.
Hastalıklar, musibetler, belaları aşmak. Bir çeşme gibi, bir su birikintisi gibi üzerinden geçebilmek. Semavi gözlere öyle görünür. İşte Zülkarneyn Aleyhisselam da koskoca Atlas Okyanusu'nu öyle görmüş ve orada hak dini yayarak ta oraya kadar gitmiş. Şimdi burada bir mana daha var. Çok kısaca onu da ifade edip bitirelim sohbetimizi. Fi ayni hamiye. Yani güneşin işte orada batması, çamurluğda batması. İşte o kadar güzel bir edebiyat var ki burada. Edebiyat tabiri caiz ise. Kur'ani edebiyat. Bu başka yerlerde de yer yer Risale-i Nur külliyatında yer edinmiş vaziyette. İşte hem çeşme hem göz manasına gelen hem havuz manasına gelen ifade. Fi aynı hamideki ayn tabiri esrar-ı belagatça latif bir manayı remzen ihtar ediyor. Şöyle ki sema ve yüzü güneş gözüyle zeminin yüzündeki cemal rahmeti seyirden sonra sema yıldızların olduğu bir yüz güneş gözüyle, güneş hani göz gibi değil mi? Yerdeki asa rahmeti Cenab-ı Hakk'ın Rahim ve Cemil gibi ehadiyetiyle yazdığı güzel nakışları sema yüzü, benim yüzüm düşün, bu da gözüm. Sema kocaman mavi, gündüz mavi olan, gece siyah olan sema bir yüz, güneş gözüyle yerdeki ehadiyet sikkelerini mütalaa ediyor. Sonra da zemin dahi deniz gözüyle yukarıdaki azamet ilahiye temaşayı mütalaa. Zemin de bir yüz. Diyoruz hep zemin yüzü. Ruyu zemin der hep zaten. Zemin yüzü deniz gözüyle. Demek ki dünyanın gözü mavi. Mavi gözü dünyamız. Yukarıdaki azamet ilahi temaşa ediyor. Güneş gözüyle yerdeki eser rahmeti, deniz gözüyle yukarıdaki azamet ilahi temaşadan sonra o iki göz biri bir içine kapanırken ruyu zemindeki gözleri kapıyor. Akşam oluyor yani. Denizde batıyor ya. Biz bunu çok giderdik eskiden. Geçenlerde de yine gittik deprem münasebetiyle çok hoş ziyaretler olan bir yer. Hatay, Cenab-ı Hak tekrar güç kuvvet versin oraya. Maddi manevi. İşte Habib Neccar'a falan ziyarete giderdik çok. O da ayrı bir ders konusu Habib Neccar'da. Hatta Zoom'dan yapmıştık değil mi? Tekrar bir daha yapabiliriz. Yasin suresi, Habib Neccar ve deprem. Bu üçgeni mütalaa edebiliriz. Bu çok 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 ibretlik. Aynı böyle. Bize bakan çok formülleri var onların. Yasin suresindeki o ayetler.
Çok acayip enteresan. İşte onun gibi abi Hatay'dan gelirken akşamüstü oluyordu artık dönerken sol tarafta yukarı doğru çıkıyoruz Adana'ya doğru. Sol taraf deniz, orada güneş batardı. Kenara çeker arabayı, orada burayı bunu okurduk hep. Tam güneş <laughs> denizde batıyor böyle. Ve rüye zeminde gözler dahi kapanıyor. İnsanlar da uyuyordu artık, akşam oluyor. <laughs> Nasıl bir edebiyat? Nasıl bir, değil mi? Kainatı eline alan, dünyayı böyle bir kitap gibi sayfalarını çeviren bir hakikatin edebiyatı. Mesela Yasin suresinde vel kamera kaddarnahu ayeti. İleride onu okuruz. Acayip bir belagat. Ya arduk bemaki. İşte Nuh tufanı meselesindeki o ifade. İş bitti, bayrağı diktik, düşman imha oldu manasına ayet var ya. Eğer beni ya mahşerel cinni vel insi istete'tum, eğer beni dinlemiyorsanız, eğer benim sözlerimi tutmuyorsanız çıkın benim mülkümden diyen o edebiyatı, edebi üslup, esali bir Kur'an'daki dehşetli etki gibi burada da çok güzel bir etki var. Bu iki göz birbirine mütakip kapanırken ruyu zemindeki gözleri kapıyor diye mucizane bir kelime ile hatırlatıyor ve gözler vazifesine paydos işaretine işaret ediyor. Deyip öyle bir hülasa edecek olursak, yani Zülkarneyn Aleyhisselam'ın seyahati, peygamberlerin kıssaları da bir camiyet var. Her zaman herkese, her asırda bir ders ibret olarak bize arz endam ediyor. Biraz bahsetmiş olduk. Zülkarneyn'e detaya girdik. Diğer peygamberleri de inşallah ileride o kıssalarını okuruz. Seyahat menardır. Biz de seyahat ediyoruz. Tayinlerimiz çıkıyor. Bir yerden bir yere gitmek zorunda kalıyoruz. Üniversiteler kazanılıyor. Oralara gidiliyor. Buralara. Ehli kemal her zaman seyahat etmiş. Ve güneşin batmadığını Allah onlarla gösteriyor. İslamiyet güneş gibidir hakikatını ders veriyor. Koca Atlas Okyanusu'nu bir su çeşmesi gibi görmesi yine bize bakıyor. Şu ifade çok önemli. Yani bu dersin sloganı bence bu olmalı tabiri caizse. Semavi gözlere öyle görünür. Ben dünyaya nereden bakıyorum? Hayatıma, çocuğuma, aileme, kahvaltıma, hastalığıma. Başarı da bir imtihandır ha. Sadece hep musibet dedik. Bazen başarı okyanus gibi olur. Boğulur oradan. Sarhoşluğa girer. O da batmaktır. Eğer başarısına, muvaffakiyetine arzi ve materyalist bir nazarla bakarsa Kendinden bilirse yani o da batırır. İşte bu menarı, bu formülü almış olduk. Kur'an'ın üslubundaki haşmet, Kur'an'ın üslubundaki diğer ayetlerde de geçen, onları okuyacağız 25. sözden. Mucizane bir edebiyatı ifade eden bir manayı beraberce müzakere etmiş olduk. Herkese çok selamlar. Buradaki arkadaşlarımızın da hep selamları var. Tekrar bir başka dersimizde, bir videomuzda artık onları da böyle çalışacağız. Giriş videomuzu da seyretmelerini arkadaşlarımızın tavsiye ediyoruz. Sualleri olursa, tavsiye edecekler olursa yorum kısmına. Ve neydi? Abone olmayın Bedri abi. Evet, biz böyle numune olarak o da videoda söylediğimiz gibi bizim vazifemiz böyle bir fihristvari külliyatın konularını birleştirerek mevzu mevzu tarayarak sizlere takdim etmek. Siz onları yerlerinden okursunuz. Herkese selamlar, hayırlı günler diliyoruz.